Selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım çok iyisinizdir. Bizlere de soracak olursanız çok şükür bizler de çok iyiyiz. Bugün sizlerle birlikte A yüz bire gidiyoruz. Bizim A yüz bire iki Ekim'in ürünleri erkenden gelmiş. Şahane yepyeni ürünler var. İlk kez burada göreceksiniz. Sizler için erkenden bulduk. En güncel indirim haberlerinden, en güzel mağaza, market ve gerçek aktüel ürünlerinden haberdar olmak için kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi ve sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Ayrıca kanala abone olduktan sonra bildirim zil sesine basarsanız siz de yeni videolardan ilk siz haberdar olursunuz. O zaman bir önce videomuza geçelim. Destekleriniz bizler için çok kıymetli. Sizlerin desteklerinizi çok güzel hissediyoruz. Lütfen bizlere destek olmaya devam edin. Keyifli seyirler.
Yeni ürünlerden arkadaşlar, A yüz birin ürünleri on üç liraymış bunların fiyatları da. Bunlar da sizler için bulduk erkenden. Bizim A yüz bire gelmiş. Şöyle bir rengi var. Bir de şöyle bir rengi var. Bir de şunlar var. Gelecek ürünleri bulduk arkadaşlar sizler için. Bizim A yüz bir erkenden gelmiş. Şöyle Lava'nın döküm demir tenceresini bulduk. yirmi sekiz santim. Şöyle gösterelim.
Aynen. Şöyle açalım sizin için. Güzelce bir bakalım.
Nasılmış ayrıntı?
Onu ben tutayım anne. İstersen. Ha, tamam.
Yok yok gerek yok, şöyle.
Yer varsa.
Şöyle bir bakalım.
Bunu da sizler için erkenden bulmuşken çekelim istedik hemen. Size gösterelim. Bir çık buradan bakayım.
Şöyle kutuyu al.
Heh.
Hı.
E, kutunun üstüne koysak daha güzel. Böyle biraz dur.
Ha, koy. Kutunun üstüne koy.
Şey gibi durdu böyle. Karışık.
Aha, tamam.
Bir saniye. Bir dakika.
Şöyle.
<laughs> Niye olmuyor?
Olur olur. Sen bırak ben yapayım dur.
Tek elle yapamadım.
O tek elle yapanlar zaten yapamazlar.
Aynen yani.
Ürüne zarar verirler çünkü
Ya ambalajına falan da biz dikkat ediyoruz. Çünkü sonuçta bu ürünü de alacak insanlar var.
her şeyine.
Biz almasak bile.
Tabii zarar vermiyoruz hiçbir şeye.
İlla ki yani mar aynen.
Ne ambalajına ne ürününe.
Marketin yani niye şeyine zarar verelim?
Tabii canım.
Dikkatli açmak lazım.
Şöyle bak. Şunun güzelliğine bakar mısınız?
Bu da işte erkenden bulduk.
Almak da. İşte benim kollarım bunu taşımaz.
Çok ağır.
Çok ağır yani. Güçlü kuvvetli olmak lazım.
Evet. Ya güzel ama işte biraz ağır.
Benim hmm, benim biraz kolum şey ya. Biraz şey yani ağır.
Hı hı.
Kolunuza güveniyorsanız. <laughs> Rahatsız ya biraz kolum. Ha, o yüzden şöyle yani. Bir de arkadaşlar ürünlerden Lava'nın tavasını bulduk. Döküm demir e, tava, iki saplı. Şöyle iki kulplu pardon. Ondan sonra iki kulplu demir döküm.
yirmi santimmiş.
yirmi santim. Şöyle. Bak bu iyi. Bunu kolum kaldırır. Öbürü çok ağır arkadaşlar yani. Bayağı çok güzel tencere ama biraz ağır.
Evet. Bu markayı beğeniyor musunuz? Kullanıyor musunuz?
Lava'nın ürünü.
Aynen.
Bak şunu al, alabilirim aslında. Bu güzel.
Çok da ağır değil. Çok ağır olunca benim şeyim olmuyor, kolum şey oluyor. Bu ürünlerden kullanıyor musunuz? Eğer kullanıyorsanız bize de fikir olur. Bütün e, takipçilerimize fikir olur. Biz de almayı düşünüyorum yani şundan. Eğer güzelse alacağım. Çünkü dökümler çok güzel oluyor. Bunu da e, lezzetli oluyor. Yemekler olsun, kızartmalar olsun. Arkadaşlar yeni ürünlerden bizim A yüz bir erkenden gelmiş. Şöyle bak, kapaklı. İki tarafında kullanabilirsiniz bunların. Kapaklı kare tencere diye geçiyor. Fiyatını da söyleyelim.
yüz elli beş lira.
Tamam. Şöyle bir de bakalım nasıl bir ürünmüş. Sizlere göstereyim, daha detaylıca görün. Ona göre kararınızı verirsiniz.
Hı hı.
Şöyle bakalım.
Şöyle alayım.
Hı. Koy şöyle yukarıya. Ben onu alırım.
Şöyle bir koyayım şimdilik.
Heh, şöyle al bak eline.
Şunu da tutayım.
Aa, vallahi bayıldım buna.
Aslında boyutu da güzelmiş.
Boyutu da güzel. Bak sen bırak, sen bırak.
Bıraktım.
Şöyle. Heh. Bak şöyle.
yüz elli beş lira.
Arkadaşlar bak yeni gelmiş. Bunlar da tek fiyat ama bunların fiyatını bulamadık. Biz size gene gösterelim. Şöyle şahane. Belli ki yepyeni ürünler gene.
Evet, bir sonraki haftanın büyük ihtimalle, çünkü katalogda yok.
Hı hı. Aynen. Olsa zaten söylerdik size fiyatlarını. Şunlar var. Bak. Gene de gene de böyle.
Ay ne kadar güzel ürünler var. Bence bunlar ucuzdur biliyor musun? yirmi lira falandır yani en fazla.
Aynen aynen yirmi lira falandır.
Belki daha ucuz, bilmiyorum.
Şunlar ne?
Şeymiş o, evye süzgeci.
Evye süzgeç.
Ha.
Aa, ne güzelmiş. Bunu da ilk defa görüyorum ben. Şöyle ikili.
Güzelmiş ya. Bakalım başka neler var.
Dur dur bakalım daha. Şu var.
Şey, krema pompası ucu.
Neler var neler arkadaşlar.
Şey.
Şöyle bakalım. Şurada daha neler çıkacak.
Ha, ölçek mi? Süzgeç mi? Ne bu ya? Huni huni.
Şunlar huniler. Böyle işte.
Şu süzgece benziyor. Şu huniye benziyor.
Hmm, bak şöyle. Üçlü huni, e, çay süzgeci bir de.
He. Bir de mini huni.
Bir de mini huni.
Bak hepsi farklı.
Şöyle mini huniler.
Evet evet.
Bak büyük olması kötü. Böyle daha güzel. Şöyle. Başka ne var?
Onun o rengi de var.
Hangi rengi var?
Şu işte huninin turuncu olanı.
Ha.
Burada yeşili vardı.
Tamam.
Orada turuncusu.
Dur dur daha neler var. Şöyle bak göstereyim. Bir de beyazı var.
Hı hı.
Bak şöyle.
Ne güzel ya. Bunların bir resmini çekeriz, güzel.
Bak şöyle. Şey.
Bunlar bir kalsın. Bir de şey, poşet klipsleri var galiba, onlara bakalım.
Şunlar dursun.
Şurada.
Ha şunlar.
Aha. Kaç tane var içinde? Altı mı? Dört tane varmış.
Hı. Dört tane poşet klipsleri var. Bunlar da yeni gelecek ürünlerden, fiyatları yok. Yani hafta, önümüzdeki hafta değil, ondan sonraki hafta.
Hı hı.
O yüzden fiyatları da yok bunların. Biz erkenden bulduk bunları.
Bulmuşken size gösterelim istedik. Fiyatlarını bulursak yazacağız tekrardan.
Aynen. Aynen bu şekilde. Bunların fiyatı da yüz elli T L. Şöyle bak. Büyük, küçükten küçük boy, orta boy ve şöyle büyük boy.
Ve böyle büyük boy. Üç tane boy.
Bunları da bulduk. Ha, bunları da bulduk erkenden sizler için. Bizim A yüz bire gelmiş.
Bir de şey, bunun gri rengi falan da gelecek sanırım. Farklı renkleri de olacak. Biz bunu bulmuşken bunu gösterelim istedik. Bu rengi de gelecek zaten.
Hı hı, İnşallah öbürlerini de bulunca göstereceğiz size. Yeni ürünlerden bulduk. Şöyle yapay lale çiçekleri. yüz elli dokuz mu?
Hı hı.
Fiyatı yüz elli dokuz lira. Bunlar da yeni gelecek ürünlerden. Şöyle erkenden bulduk sizler için.
Evet, güzelmiş. Bak şöyle.
Çok güzel.
Başka çeşidi yok zaten. Bir tane pembe, bir tane de böyle beyaz var.
Ama çok güzel. Baksana kaç tane lale var? üç, altı tane. Yo, sekiz tane.
sekiz. sekiz tane var.
sekiz tane. Şöyle çok güzel duruyor. Yapay çiçek. Bunlar da erkenden bizim A yüz bir erkenden gelmiş. Yapay çiçeklerden çok şahane. Bunlara da bayıldık. Ne kadardı bunların fiyatı?
kırk dokuz lira.
kırk dokuz lira. Bak.
Şöyle biraz uzaktan göstereyim. Hani kamera çok yakın çekiyor da.
Tamam, şöyle mi?
Haha böyle. Bu da şey kuru çiçek buketi diye geçiyor.
Bak. Şöyle şuraya koy.
Aha. Aa çok güzel görünüyor böyle.
Ha, bakın başka rengi varsa. Bak bak. Şurada şöyle daha güzeli var.
Hmm.
Gördün mü?
Çok güzelmiş ya bunlar.
Dur bakayım bulursam bir tane daha bulayım.
En güzeli şu senin elindeki turuncu galiba, değil mi?
Şu şu. Şu ikisi çok güzel. Bayıldım bunlara.
Şöyle.
Süzgeçler de gelecek. Süzgeç set olarak. Bunların fiyatını bulunca söyleriz. Bunlar da yeni gelecek ürünlerden. Ne güzelmiş.
Büyük ihtimalle yani yüzün altında gibi geliyor da bilmiyorum. Belki de yüz, yüz civarıdır. Tam yüz olabilir.
yüz lira falandır. Şimdi bulamadık. Bulunca yazarız altına ya da söyleriz. Güzelmiş. Kırmızı ve şu ürünü şöyle e, saklama kapları bak üçlü. Şöyle çok amaçlı kullan.
A yüz bire gelecek ürünlerden yine gelecek haftanın. Ama fiyatı yazmıyor. Biz bulursak,
Şöyle biz gene bulmuşken yeni ürünleri size gösterelim.
öğrenirsek.
Bunların
Bunlar çok hoş. Dikkatli şey oldu. Kutu oynuyor.
tamam, bir şey olmaz.
Şöyle koyuluyor üstüne de.
Bak üç çeşit renk çok güzel. Mikseri de gelecek arkadaşlar. Bunlar da gelecek haftanın ürünlerinden. yedi yüz elli.
dört bin şöyle bir tane bıçak bileyici gelmiş. Bunların fiyatı da yüz elli dokuz lira. Bunlar iyi mi acaba ya?
Ha, bunlar da bilmiyorum.
Pratik markasına aitmiş.
Kullanan varsa bize yorumlara bekliyoruz.
Onu gösterelim hani elindekine. Şöyle bir tane waffle tavası var.
Şöyle bak.
Bu da altı yüz liraymış Papilla'nın.
Döküm böyle on dokuz santim.
Hı hı.
Böyle güzel bir ürün.
Tutayım mı? Şöyle yansıyor da.
Tut tut.
Böyle göstereyim.
Bak şöyle saklama kapları da gelecek. iki yüz elli milim. Bunlar da gelecek haftanın ürünlerinden. Fiyatları yirmi dört lira. Bak ne tatlı renkler.
üç tane var içinde. iki yüz elli mililitreymiş bu.
Bir de şöyle var. Üçlü üç yüz milim. Ee, bu da yirmi dört lira.
Hı hı. Hepsi aynı fiyat. Şöyle bak, renkleri çok şahane değil mi?
Hmm, çok tatlı renkleri var. Bunlar da hepsi gelecek haftanın ürünlerinden. Bunlar da yani, ha, aynen yeni gelecek.
Yeni gelecek ürünler.
Şöyle kapuçinili şeyler var.
Cappuccino'lu. Hani şey kahve ka yerini düzelteyim dedim.
Kap, heh.
Yoksa şey için değil, çok da önemli değil de.
Düzelt düzelt.
Hı hı.
Mumluklar var. doksan dokuz lira.
Bunların kokusu kahve kokusu. Mesela şu Americano kokusuna benziyor. Şu macchiato kokusuna benziyor. Bu da cappuccino kokusuna benziyor. Üç farklı çeşit var.
Hı hı.
Bunların hepsi yeni gelecek ürünlerden ve fiyatı da doksan dokuz T L.
doksan dokuz T L. Kapı, kapuçini.
Bardakta böyle.
Ay söyleyemiyorum da söylemeye çalışıyorum da.
<laughs> Bardakta böyle cappuccino'lu kokular.
Cappuccino'lu. Heh, şimdi söyledim.
Biraz bunları söylemek insana <laughs> zor geliyor.
Hmm. Aynen.
Ya.
Mesela bak bu Amerikan kokusu diyor.
Hmm.
Böyle kahve kokuyor da Amerikano'ya göre biraz şekerli bir koku geliyor bana.
Hmm.
Bilmiyorum, bana öyle geldi ama güzel yine de kokuları.
Evet, evet. Bak şunların güzelliğine bakar mısınız? Ne tatlı. Şu saklama kapları da gelecek arkadaşlar. Bunlar da yeni gelecek ürünlerden. sıfır sekiz. Şunlar ne?
sekiz yüz mililitre, bir nokta dört litre, iki nokta dört litre. üç tane boyut var.
Bunların fiyatları yok ama bulunca söyleriz gene. Dikdörtgen şeklinde. Onların şöyle beyazı da var.
Alayım onu da.
Hmm.
Şöyle göstereyim.
Bak şurada
Kırmızısı bordo gibi bir renk.
bir de bordosu var. Baksana. Bir de şu var.
Aa, gri var.
Bir de gri var.
Tamam, şöyle koyayım.
Hepsini gösterelim bak ne kadar güzel.
Göstereyim. Şöyle renkleri de böyle.
Bu şekilde kilimler de gelecek arkadaşlar. Bunlar da gelecek haftanın ürünlerinden seksene iki yüz ölçüsü var. Fiyatı altı yüz T L'ymiş.
altı yüz seksen.
altı yüz seksen mi?
Hı hı.
Tamam, düzeltelim. altı yüz seksen T L'ymiş. Gayet de güzel, hoş bir kilim.
Bunlar yeni ürünlerden.
Benim hoşuma gitti. Bak rengi falan çok güzel. Tamam.
Şöyle arkadaşlar bir de onun yuvarlak bir modeli gelecek. yüze yüz santim. Ee, gelecek haftanın ürünü. Bunun fiyatı da dört yüz. Bir dakika, niye olmuyor? dört yüz kırk T L.
Olur olur. Şöyle.
Hı.
Heh.
Bak olmuyor bir türlü.
Şöyle.
Şöyle tutayım.
Dur bir dakika ben düzelteyim.
Bildiğiniz yuvarlak yüze yüz santim.
Heh, yüze yüz. Bak şöyle.
Şu alttan tutalım. Heh.
Şöyle bak.
Şöyle.
Daha güzel görünüyor böyle.
Tamam.
Şöyle.
Bu arada şunun da açığı varmış. Ben demin gördüm. Bunun tam altında duruyor.
Öyle mi? Onu da gösterelim.
Şu modelin de açığı var. Onu da gösteririz.
Tamam, açığı varmış. Onları gösterelim. Da gelecek haftanın ürünlerinden şöyle ikili havlu seti de gelecek. Biri küçük, biri büyük. Bak şöyle ölçüleri şurada.
elliye seksen beş, yetmişe yüz kırk.
Bunun fiyatı yüz yetmiş dokuz T L.
yüz yetmiş dokuz T L.
Ben bunu zaten şöyle bak pembemsi. Gördün mü? Şuradan göstereyim.
Hı hı.
Şu şekilde. Şöyle bak e, klozet fırçaları da gelecek arkadaşlar. Şöyle tutayım. Bunlar da yeni gelecek ürünlerden A yüz bire. Bunları da erkenden bulduk. Şöyle bir tane krem rengi geliyor. Bir de şöyle e, şey geliyor.
Ve gri gibi.
Heh.
Koyu gri.
Füme.
elli.
Hı hı.
elli T L'ymiş.
Füme rengi. Bunlar elli T L mi?
Hı hı.
Tamam. Bunlar elli T L.
Bak şöyle çok güzel bir tabak daha gelmiş. Bunun fiyatı da kırk T L. on beş santim.
on beş santim. Tamam. Bunların küçüklerini ben göstermiştim zaten de.
Hı hı.
Bunların fiyatı neydi? kırk lira.
kırk.
Tamam. Keramika'nın bir ürünü. Onu da söyleyeyim size. Şöyle bir tane gül var ortasında.
Yok, keramika değilmiş. Pak seramikmiş markası.
He, Pakser.
Ama seramik oluyor yani. Hı hı.
Seramik. Bunlar da yeni gelecek ürünlerden şöyle. Ee, otuz, heh, otuz dokuz lira.
Gelecek haftanın ürünü. Evet.
Şöyle güzel. Borosilikat mı bu?
Aynen.
Tamam, onu söyleyecektim de. Acaba emin olamadım, o yüzden sana sordum.
Böyle.
Bak bunlar da böyle yeni e, haftanın ürünleri. Yeni gelecek haftanın ürünleri.
Şöyle bak, e, burası e, termosilikat e, bardaklar da gelecek arkadaşlar. Bunlar da gelecek haftanın ürünlerinden. Şöyle bir bakalım.
Bu sütlükmüş.
Ha, bu sütlük mü?
Hı hı. Adı öyle geçiyor.
Ha, şöyle bir gösterelim, boyutlarına birlikte bakalım.
Bu sütlüklerin fiyatı yetmiş lira. beş yüz mililitreymiş.
Ha, ona bakıyordum. beş yüz milim.
Hı hı.
Ha.
Bundan ayran bardağı da olur.
Olur olur.
Sadece sütlük gibi değil de hani ayran bardağı da yapılır.
Her şey olur.
Şöyle göstereyim size. Bunu erkenden bulduk.
Evet, bunlar da yeni gelecek haftanın ürünleri. Bunlar da gelecek haftanın ürünlerinden şöyle altı adet e, ahşap sos, sosluk diyor.
Sos. Hı hı.
Bir bakalım bunlar nasılmış.
doksan dokuz T L'ymiş bunların fiyatı da.
Hı.
Şey bir şey diyeceğim. Bunlar Mika değil mi?
Mika. Şöyle kenarları da şey bambu.
Hı hı.
Bu şekilde.
Ay güzelmiş ama bunlar.
altı tane var içinde, bak çok güzel. Fiyatı da iyi bence. Siz ne diyorsunuz? Uygun mu? Şöyle göstereyim de.
Bak böyle iki katlı organizer raflar da. Bunlar da gelecek haftanın ürünlerinden.
Fiyatı yüz otuz dokuz lira. Şöyle iki katlı. Bunu kendiniz kuruyorsunuz. Zaten ha, bunu şimdi zaten bu şekilde anca gösterebiliriz.
Demonte. Hı hı.
Böyle. Görüntüsü böyle.
Tamam, onu gösterdik. Yanındaki şeyleri göstereyim mi? Bak buraya koymuşlar ne güzel.
Tamam. Bak bunlar da Vip Ahmet'in ürünlerinden arkadaşlar. Şöyle bir bakalım. Saklama kabı diye geçiyor. doksan dokuz buçuk lira.
Hı hı.
Şöyle. Ee, bir açalım mı bunu, nasılmış?
Açalım. Bu süzgeçli saklama kabı galiba. Adı öyle.
Süzgeçli. Evet.
Çünkü içinde süzgeci var ya.
Şöyle. Heh, şöyle de bir özelliği var.
Öyle, öyle tahmin ettim.
İçinde şöyle süzgeç de var. Şöyle. Bu şekilde.
Hı hı.
Bir de
Şey bu da erzak kabına benziyor böyle.
bu da aynı fiyat sanırsam.
Aynı aynı ikisi de aynı.
doksan dokuz buçuk lira. Evet, bu da erzak kabı diye geçiyor.
Böyle kova gibi biraz.
Şöyle. Biraz çöp kovasına da benziyor değil mi?
Bir dakika şu uzaktan çık. Evet. Hı hı. Aynı fiyat.
Fiyat aynı. Şeyleri, boyutları ne kadar bunun?
Onlar yazmıyor.
O yazmıyor. Tamam, ona baktım da.
Yok yok yazmıyor. Yazıyor mu? dört buçuk litreymiş.
Heh, ona bakayım dedim. Vip Ahmet'in ürünü dört buçuk litre. Hani onu da söyleyeyim şeylerini, boyutlarını. Çocuk e, battaniyeleri de gelecek. Bunlar da gelecek haftanın ürünlerinden. yüz elliye iki yüz ölçüleri var. Lisanslı. Şöyle ben dört yüz T L mi?
dört yüz elli.
dört yüz elli T L. Bak şöyle. Bunun hı, şöyle yani desenleri resimde görüldüğü gibi.
Bu kromi renkliymiş.
Bir de dur şimdi.
Bak bak bir sürü farklı çeşidi var. Barbie'li var. Şöyle Hot Wheels'li var.
Şöyle gösterelim. Şu da şöyle arabalı falan.
Hot Wheels renkli. Şu var. Bak bir sürü. Bu neyliymiş bunu bilmiyorum.
Hı.
Ha, Sonic'li.
Hı.
Tam bunu biliyormuşum.
Çok güzel. Şu da farklı.
Bu da Barbie'li.
Sindili. Ha, Barbie'li. Şöyle bak. Ne kadar güzel.
Aa çok iyi.
Şuna bayıldım, şu Barbie'liye.
Bunların bir resmini çekeyim ben, böyle bırakalım.
Evet, örtüleri de gelecek arkadaşlar. Bunlar da gelecek haftanın ürünlerinden. yüz yetmişe iki yüz on beş santim yazıyor. Fiyatları ne bunların?
yüz yetmiş dokuz T L.
Tamam. Şöyle bak, farklı desenli.
İki far pardon, ha, iki farklı çeşidi var.
Hı, şöyle.
Hayır bir de şu var.
Bir de şu var. Üç farklı.
üç üç.
Şunlar farklı mı onlar? Onlar ondan değil.
Bu elindekinin aynısı.
Ha, bunlar bu, yeni gelecek olanlar bunlar arkadaşlar. Onlar farklı.
Yo, sağ, bunun aynısı değil mi?
Aynısı aynısı.
Aynı desen. O yüzden tamam. O yüzden göstermedim zaten.
Aynısı ya. Benim gözüm de yanlış gördü, <laughs> pardon.
Bunlar da gelecek haftanın yeni ürünlerinden yüz elli dokuz liraymış altılı.
Hmm. Şöyle bak, rengi beyaz. Paşabahçe'nin bir ürünü bunlar da çok güzel.
Bak şöyle İrem çay bardağı var altılı yine Paşabahçe'nin. Bu da gelecek haftanın ürünlerinden yüz yirmi dokuz T L'ymiş altın tanesinin fiyatı da.
Bu şekilde. Bunlar da yeni gelecek ürünlerden.
Hı hı.
Baksana çok güzelmiş bunlar da.
Bak şöyle gelecek hafta gelecek olan yeni ürünlerden.
Borosilikat cam e, fincan seti var. Bunları da
İkili yüz elli beş lira.
tamam, şunlara da bir bakalım.
Alayım. Şöyle aynalı gibi parlıyor, çok hoş.
Ha, bakır gibi.
Hı hı.
Çok güzel bunlar. yüz elli lira mı bunlar?
yüz elli beş.
Ha, yüz elli beş.
Bu da gelecek haftanın ürünlerinden.
İçi de böyle çelik gibi bak.
Hı hı.
Güzelmiş. Şöyle çok güzel kaseler gelmiş. Şöyle e, pak seramik diye geçiyor. Şu şekilde göstereyim ben size. otuz dört buçuk lira fiyatı var. Bunlar da şöyle uzaktan çekeyim. Gelecek haftanın ürünlerinden. Bunları da erkenden bulduk. Şöyle tekrar şöyle göstereyim. Çok da güzel. Ee, seramik diye geçiyor. Ee, şu şekilde dekorlu mumluklar da şunlar var. Dekorlu mumluklar da var arkadaşlar. Bunlar da gelecek haftanın ürünlerinden doksan dokuz buçuk lira bir fiyatı var. Şöyle kokulu mum diye geçiyor. Şöyle var. Şöyle var. Bu şekilde çeşit çeşit göstereyim. Bakayım. Bir de şu var. Şöyle şu mumlardan var. Şöyle şöyle göstereyim. Gayet güzel ürünler var. Bunlar da şöyle gelecek haftanın ürünlerinden tekrardan şöyle göstereyim. Şöyle çok hoşlar. Bayıldım bunlara. Bir de şöyle iki renkli var. Bu şekilde. Bir de hmm, şunlar var. Hmm, cam bunun. Ee, şöyle göstereyim kutuyu. Cam bunun borosilikat bardağı yüz yetmiş cc yüz altmış dokuz lira bir fiyatı var. Şöyle göstereyim. Bak bunlar da böyle yeni gelecek ürünlerden. Çok da güzel. Şöyle göstereyim. Altılı arkadaşlar. Bayağı güzel.
Bunları da erkenden bulduk. Ee, neymiş bu? altı adet.
altı parça böyle sos seti gibi bir şey. Bir de e, ahşap saplı soslukları varmış.
Tamam, bir bakalım.
doksan dokuz T L bunlar.
doksan dokuz lira bir fiyatı var.
Aa, bir şey değil mi? Bunlar ne kadar güzel.
Mika çok tatlı. Şöyle altı adet var içinde. Bunları ben ilk defa görüyorum biliyor musun?
Ben de ilk defa görüyorum.
O kadar uzun zamandır bayağıdır çekiyoruz. Bir seneyi geçti.
Hı hı.
Böyle bu ürünleri ilk defa gördüm. İçi ayna, dışı rose, kaplama cam fin, gold, kaplama cam fincan da gelmiş. Bambu tabaklı. Bunlar da yeni gelmiş ürünlerden. Fiyatlarına bir bakalım.
yüz kırk beş.
yüz kırk beş mi? Bak şöyle.
Altına koyalım şeyini.
Bir saniye. Ha, şurada. Buraya koymuşlar.
Hı hı.
İlginç. Şöyle.
Bunu da koyalım.
Şöyle. Bak çok güzel bu fincanlar. Baksana. Gelecek yeni ürünlerden şöyle kristal, kristal tepsi <laughs> söyleyemedim de. Fiyatı yüz otuz dokuz lira. Bunlar da yeni gelecek ürünlerden. Bak şöyle pırıl pırıl poşetinden çıkardım. Tekrar koyacağım.
Hı hı.
Bunlar nasıl? Memnun musunuz bu tepsilerden? Aslında ben de almayı düşünüyorum da. Güzel mi acaba?
Şöyle söyleyeyim. Mika.
Hı hı.
Kenarları da gold kaplamalı.
Görüntüsü güzel ama bilmiyorum kullanışı nasıl.
Hı hı. Çok hafif bir ürün bu arada.
Hı hı hı. Güzel, derin. Sapları şöyle gold. Bakayım, Begonya Millennium e, tencereleri. Ürünlerden altı parça tencere seti. Ölçülerini de söyleyeyim. on dört, on altı, on sekiz. Bir de kendilerine bir bakalım nasılmış. Bir açayım. Müsait bir yerde.
Ay şey dur. <laughs> Şöyle teker teker çıkaralım.
Hı? Daha detaylı görmeniz için böyle açıp göstermek istiyorum.
Hı hı.
Çünkü bunlar çeşit çeşit oluyor. Bunlar. Yani şöyle bak, sapları böyle. Bir dakika. Şöyle. Evet. Daha detaylı göstermek için şöyle bakalım.
Hı hı. Hepsini bir dizelim.
Bir dizelim ki daha içinize sinsin. Eğer ihtiyacınız varsa alabilirsiniz.
Aynen, boyutlarını da görmüş olursunuz.
Hı hı. Bunlardan kullanan varsa yorumlara da bekliyoruz arkadaşlar. Memnunlar mı bunlardan? Biz de almıştık ama bunun farklı modelini ben almıştım.
Şunları bir yukarı taşıyalım. Şuraya.
Hı.
Bak burası daha güzel.
Hı hı. Şöyle yap.
Şöyle. E, bir tane daha. Heh.
Bunu nereye koyayım?
Bir saniye.
Hadi it arkaya.
Şöyle. Heh.
Bir dakika dur.
Böyle.
Bir dakika dur. Hı. Şöyle. Değil mi? Daha iyi değil mi böyle?
Evet evet. Evet böyle daha iyi.
Hı.
Hatta şunu şöyle yapsak şimdilik. Heh. Arkası daha boş, güzel görünüyor böyle. Bunu da erkenden bulduk. Şöyle sizlerle paylaşıyoruz.
Nereden? Şunu da bulduk size.
Sabunluk standlı.
üç yüz lira fiyatı da. Şöyle çıkıyor da.
Çıkıyor mu? Dur bakayım. Cam.
Hı. Bak şöyle. Çok güzel.
Dur uçlarını da şöyle takalım da.
Tak tak uçlarına.
Dur.
Bayağı güzelmiş.
Bak.
Şöyle yola tutalım.
Hı.
Bunu da erkenden bulduk. Sizlerle paylaşalım.
Şöyle. Arkadaşlar yirmi iki Mayıs'ta gelecek yeni ürünlerden fiyatları otuz dokuz buçuk lira. Şöyle değil mi? otuz dokuz buçuk, yanlış olmasın da.
Hı hı.
Fiyatlar senden soruluyor.
Aynen.
Bak şöyle gayet de güzel. Şöyle ne tatlı ayıcıklar ya.
Kaç litre diye baktım göremedim. Ben mi ya göremiyorum?
Bak bakayım.
Aa, evet göremiyorum.
Aslında yazmaları lazım ama yazmamışlar.
Aslında evet, belki de bir küçük mü yazdılar acaba?
Şu şu mu? Şu mu alttaki?
Yok, başka bir şey. Neyse şöyle gösterelim biz.
Hmm, ben de göremedim.
Bunlar küçüktür ama ya.
Küçük bunlar ya. Böyle tezgahın üzerine koymaya.
Bir litre falan olabilir ha.
Bir litre evet.
beş litreden bile küçük çünkü <laughs> sanki.
Ya bir litre ya bir buçuk litre, ben sana söyleyeyim.
Hı hı. Bunları da erkenden bulduk.
Evet çok güzelmiş ama.
Çok tatlıymış, şöyle kapakları falan çok hoş.
Ayıcıklı, şu pandalı var. Gelecek haftanın ürünlerinden arkadaşlar. İkili ayaklı su bardağı. Bak Rakle'nin. Şöyle bir bakalım mı bunlara?
Hemen bir bakalım, çok güzel. Gelecek haftanın ürünlerinden ve ben bunu A yüz bir'de ilk defa görüyorum.
Aa, ben de A yüz bir'de ilk defa görüyorum. Bak şöyle maviş maviş. Şöyle kutusunu da gösterelim.
Ya çok güzel.
Çok güzel. İçinde bir tane daha var.
Fiyatını bulursak yazalım, söyleyelim.
Şöyle bak. Şu kapatayım da güzel dursun. Heh. Şöyle daha güzel. Benim sinirime bozuluyor kapak.
Fiyatı kendime alacağım bir dakika.
Şöyle bir bakalım. Pak seramiklerden oval kayık tabak. Oval şöyle kayık tabak. Şöyle uzak tutayım da. Bu da on yedi santim kırk dokuz buçuk liraymış bunlar da. Çok güzel kaseler baksana. Bunlar da yeni gelecek gelecek haftanın ürünlerinden şahane. Bunları ben arıyordum. İyi oldu buldum. Çok güzel. Şöyle uzaktan çekeyim. Güzelmiş. Şöyle bir de şef bıçağı var. on dokuz santim üç yüz doksan dokuz lira bu da. Baksana çok da güzel. Şöyle bakalım. Şöyle yumuşak e, yumuşak V C fırçalar da gelecek. kırk dokuz buçuk lira bunlar da. Bunlar da gelecek haftanın ürünlerinden. Bunları da erkenden bulduk. Bir de şu rengi var. Şöyle tutayım da. Şöyle uzaktan. Şöyle daha detaylıca göstereyim. Şöyle iki renk geliyor.
Şöyle arkadaşlar banyo havluları da buldum. Bunlar da yeni gelecek ürünlerden. Şöyle saçaklı. Şöyle göstereyim size. Şöyle bak. Bir saniye gösteremedim de. Heh, şöyle. Ölçüleri de elliye seksen beş. Fiyatı da yüz yetmiş dokuz liraymış bunların. Şöyle yakından göstereyim. Şöyle uzaktan göstereyim. Yakından pek güzel olmuyor. Bu şekilde. Hı. Şöyle. Bu şekilde havlular. Şöyle arkadaşlar bunlar da gelecek haftanın ürünlerinden sıvı sabunluk. üç yüz otuz dokuz lira bir fiyatı var. Şöyle camdan şöyle standı da var. Bunlar da böyle yeni gelecek ürünlerden, gelecek haftanın ürünlerinden e, sıvı sabunluk. Şöyle sıvı sabunluk. Pardon dur. Şöyle evet dört yüz lira fiyatı. Baharat şeyi bunlar. Bak geçen ha Kiwi'nin geçen gösterememiştik size.
Kiwi'nin.
Böyle iki adet.
Sizler için kutudan da çıkardık, gösterelim bu şekilde.
Güzel.